Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size bütün yarımla ilgili alıştırmaları anlatacağım. Birlikte sorular çözeceğiz. Daha önceki dersimizde bütün yarımı öğrenmiştik. Şimdi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlayalım. Bu gördüğümüz bütün bir pizzadır. Altındaki ise yarım bir pizzadır. Şimdi bu bütün pizzayı tam ortadan iki eş parçaya ayırdığımız zaman iki tane yarım elde ediyoruz. Yani bir bütün eşittir iki yarım. Şimdi alıştırmalarımıza başlayabiliriz çünkü hatırlama, hatırlatmalarımızı yaptık. Sorumuzu okuyoruz. Bütünleri yarımları ile eşleştir. En sevdiğim etkinliklerden biri çünkü çok eğlenceli. Evet, başlıyoruz. Şimdi gördüğümüz ilk görseli yani limonu yarımıyla eşleştir, eşleştirmeye başlıyoruz. Evet, bakalım hangisi acaba yarısı? Evet, bulduk sanırım, bu değil mi çocuklar? Bakalım, evet, doğru cevabımız bu. Limonun yarısı burada. Şimdi sıradaki meyvemize bakıyoruz. Evet, onun da yarısını bulduk. Şimdi elmaya bakalım. Siz de benimle birlikte bulun. Hemen cevabı bulduğunuza eminim. Evet, hemen eşleştirelim. Bütün, yarım. Şimdi sıra portakalımızda. Portakalın yarısını görüyor muyuz çocuklar? Bu mu acaba yoksa bu mu? Evet, en yukarıdaki buldunuz. Şimdi armutla sıramız. Evet, armutu da yarısıyla eşleştirdik. Şimdi şeftali ile eşleştirelim. Evet, bütünleri yarımlarıyla eşleştirdik. Şimdi okuyalım. Yarımları daire içine alalım. Aşağıda bir sürü güzel meyve görüyoruz değil mi çocuklar? Bazıları bütün, bazıları yarım. Ama biz yarımları daire içine alıyoruz. Haydi başlayalım. Evet, ilk yarım meyvemiz sizin de bildiğiniz gibi kivi. Evet, yarım bir kivi. Karpuza bakalım. Sizce bütün mü yarım mı? Evet, tabii ki bütün. Evet, bütün bir meyvemiz daha. Bütün bir çilek. Sıradaki meyvemiz bakalım. Evet, bu yarım bir çilek. Burada bütün bir kivimiz var ve burada da yarım bir karpuzumuz. Bütün yarımları daire içine aldık mı çocuklar? Evet.
Evet, ilk sorumuz geldi. Kaç yarım eder? Aşağıda elmalarımızı görüyoruz. Bir tane bütün elmamız var. Çok da lezzetli görünüyor. Bunu ortadan iki eş parçaya böldüğümüz zaman yarım elde ediyorduk. Bak, bakın sizin için böldüm. Sayalım yarımlarımızı ve cevabımızı bulalım. bir, iki. Doğru, iki yarım. O zaman bir bütün iki yarım eder. Ortadan ikiye bölüyoruz ve iki yarım elde etmiş oluyoruz. Bir bütün iki yarım eder. Evet, kaç yarım eder? Gördüğünüz gibi burada üç bütün limonumuz var. Şimdi onları tek tek ortadan eşit bir şekilde bölüyoruz. Evet, böldük. Şimdi bakalım bu bütün limondan iki tane yarım, burada da iki yarım ve burada da iki yarım var. Şimdi tek tek yarımları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı yarım. O zaman üç bütün altı yarım eder. Sorumuz yine aynı. Kaç yarım eder? Şimdi kivilerimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Evet, ikisini de böldük ve altında da yarımlarını görüyoruz değil mi? Bir bütünden iki eş parça çıkıyor, yani iki yarım. Yarımlarımızı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört yarım. iki bütün, dört yarım eder. Şimdi sorumuzu okuyalım. Eşit bölerek kaç yarım olduğunu bulalım. Çok eğlenceli. Şimdi bu gördüğümüz dikdörtgenleri eşit şekilde bölüyoruz. Hepsini eşit şekilde bölüp yarımlarını buluyoruz. Şimdi bu yarımları birlikte sayalım. Hazır mıyız? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam on iki yarım edermiş. altı bütün on iki yarım eder. altı tane bütün dikdörtgenimiz vardı ve bunları ortadan iki eş parçaya ayırdık ve on iki yarım ettiğini bulduk. Sorumuz yine aynı. Eşit bölerek kaç yarım olduğunu bulalım. Kaç tane bütünümüz var? dört bütünümüz var. Şimdi bunları eşit şekilde bölüyoruz ve yarımlarımızı elde ediyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yarım. dört bütün, sekiz yarım eder. Çok kolay değil mi çocuklar?
Sorumuz yine aynı. Eşit bölerek kaç yarım olduğunu bulalım. Yarımları bulmak için eşit bölüyormuşuz. Hadi kalpleri eşit bölelim. Evet, hepsini tek tek eş parçalara ayırdık. Hepsinden iki eş parça elde ettik. Şimdi bu eş parçaları yani yarımları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört yarım. yedi bütün, on dört yarım eder. Eşit bölerek kaç yarım olduğunu bulalım. Burada bir bütün üçgenimiz var. Şimdi onu eşit bir şekilde böldük. İki eş parça. Bunları sayıyoruz. bir, iki. iki yarım. Bir bütün, iki yarım eder. Şimdi sorumuz değişti. Kaç bütün eder? Bakın bize yarım kelebek verdi. Bunları birleştirip kaç bütün ettiğini görüyoruz. Bakın iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün eder. Sorumuz kaç bütün eder? Burada yarımlarımız var. Dört tane yarım ekmeğimiz var. Bu dört yarım ekmeği iki iki birleştiriyoruz ve burada gördüğünüz gibi iki bütün ekmek buluyoruz. O zaman dört yarım iki bütün eder. Sorumuz kaç bütün eder? Önce yarımlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi altı tane yarım pastamız var. Bu yarım pastaları iki iki birleştirerek bütünlerini buluyoruz. Bakın bir, iki, üç bütün. altı yarım, üç bütün eder. Okuyoruz sorumuzu. İki yarımı birleştirerek kaç bütün olduğunu bulalım. Evet, yarım portakallarımız var. Önce kaç portakal olduğuna bakalım. dört portakalımız var. Şimdi onları iki iki birleştiriyoruz. Gördük mü? bir, iki. iki bütün etti. O zaman dört yarım, iki bütün eder. İki yarımı birleştirerek kaç bütün olduğunu bulalım. Gördüğünüz gibi şeftalilerimizin hepsi yarım. on tane yarım şeftalimiz var. Şimdi onları iki iki birleştirerek kaç tane bütün ettiğini buluyoruz. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş bütün. on yarım, beş bütün eder.
Sorumuz yine aynı. İki yarımı birleştirerek kaç bütün olduğunu bulalım. Burada altı tane yarım çilek görüyoruz. Onları iki iki birleştiriyoruz. Ve sayalım. bir, iki, üç. üç bütün. altı yarım üç bütün eder. Burada da iki tane yarım kivi görüyoruz. İki tane yarım kiviyi birleştiriyoruz ve bir bütün elde ediyoruz. İki yarım, bir bütün eder. Evet çocuklar, bakalım bu dersimizden ne öğrendik? Bir bütün, iki yarım eder. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Şimdi size ödevimizi okuyorum. Bugünkü ödevimiz bütün yarım konusuyla ilgili bir aparat hazırlıyoruz. Hepinize kolay gelsin.